Son sunum bir yabancı konuğumuzun Sayın Wesley Ekman bizlerle olacak. Karlılığın artışında dijital dönüşümün önemi. Wesley'i sahneye rica ediyoruz. Buyurun alkışlarla Wesley, please come.
Merhaba, good afternoon, everybody.
Herkese iyi günler.
Ekman, I'm the Global Director at Digital, and I'm here to talk to you today about why digital transformation key bottom line.
Adım Wesley Ekman. Bugün sizlere dijital dönüşümün neden,
But I thought because we're at the end of the session today and it's been a long set of presentations, that I thought I would mix things up and start out with a story.
neden önemli olduğundan bahsedeceğim. Günün sonunda bugün birçok sunum gördük bugün.
I love telling stories, and the story today is around the secret of happiness.
Hikaye anlatmayı çok severim ben ve bugünkü hikayemiz mutluluğun sırrıyla ilgili olacak ve eğer aranızda mutluluğun sırrını öğrenmek isteyenler varsa dikkatlice dinleyin.
So everybody needs a little bit of extra happiness in their lives and wants to find out the secret of happiness. So the story goes, a wealthy merchant wonderful son,
Hikaye şöyle gidiyor. Çok e, zengin bir
and he decides to send his son to go see the wisest man in all the land.
ticaretle uğraşan bir e, geçmişte adam olduğunu görüyoruz ve bunun oğlunu kırk gün boyunca çok bilge bir e, ustaya gönderiyor.
So his son travels for forty days, forty nights, mountains,
A- Dağlar geçiyor, çöller geçiyor, nehirler geçiyor oğlu ve sonunda çok güzel bir saraya ulaşıyor.
raging rivers, and eventually arrives at a beautiful palace. Stepping into this palace, he sees an amazing array of different people, interesting people, musicians, there are
Bu saraya girince çok ilginç ve inanılmaz sayıda farklı insanlar görüyor. Müzisyenler, sanatçılar, filozoflar, matematikçiler
garment manufacturers, all there to hear the wisdom of the wisest man in the land.
ve tekstil üreticileri. Ve buradaki herkes e, ülkedeki en bilge insanın insanı dinlemeye gelmişler ve bilge meşgul olduğu için beklemeye başlıyor oğlan ve oğlan iki saat sonra e, bilgenin karşısına geçiyor ve hikayesini anlatıyor.
And so the young man waits. The wise man is busy. After about two hours, he gets the audience. The wise man comes and he sits and he listens to the young man's tale to get to the secret of happiness.
Ve buraya mutluluğun sırrı için geldiğini söylüyor. Bilge de diyor ki şu an
Time right now to share the wisdom and the secret of happiness. But I tell you what,
bu bilgeliği seninle paylaşacak vaktim yok ama iki saat sonra gel, o zaman konuşuruz diyor ve bu sırada
but in the meantime, why don't you go and this beautiful palace?
bu güzel sarayı gezmek ister misin?
See the sights. Go look at the gardens.
Buradaki bahçelere bak.
But I want to ask you one favor.
Ama senden bir şey istemek istiyorum.
The young man says, any.
Genç adam tabii ki der.
The wise man gives out
Bilge de elinden e, bir kaşık çıkarır ve iki damla yağ damlatır kaşığa.
a spoon. And he puts two drops of oil in the spoon. He says to the young man,
Genç adama der ki
have a look at everything.
but do not spill
Dışarı çık, her şeye bak ama buradaki yağ damlalarını düşürme.
So the young man ventures out, comes back after two hours, and he sits down, and the wise man says, tell me everything that you saw.
Dolayısıyla iki saat sonra genç adam gelir ve bilgenin yanına geldiği zaman bilge sorar.
Did you see the beautiful Persian tapestries? Did you see the magnificent gardens that my master gardener took ten years to produce?
Buradaki inanılmaz Pers e, işlemelerini gördün mü? on yıl boyunca uğraşılmış, üretilmiş bahçeleri gördün mü diye sorar.
The young man is highly embarrassed.
Genç adam da utanır ve hiçbir şey görmedim der.
So the wise man says,
İki damla yağa çok odaklanmıştım der.
go enjoy everything I've collected, Majesty.
Bu sefer de bilge adam der ki şimdi çıkıp hepsine bak ve hepsini bana anlat.
See everything. And when you come back, tell me all about it. Spare no. So the young man excitedly goes out.
Hiçbir detaydan kaçınma. Genç adam heyecanla dışarı çıkar ve bir süre etrafı gezdikten sonra bilgenin yanına gelir ve inanılmaz bir heyecanla inanamıyorum.
After a time of exploring, he comes back with a lot of time, and he sits down with the wise man. Just bubbling with joy, excited, he says, I saw the most beautiful gardens, the most beautiful lakes, the most beautiful flower beds, the most beautiful paintings, covered in the most beautiful birds.
En güzel şeyleri gördüm. En güzel çiçekleri, bahçeleri, en güzel kuşları gördüm.
I saw the most gorgeous paintings, the most stunning, intricate tapestries, the most beautiful statues.
En güzel resimleri ve en güzel işlemeleri gördüm.
And the architecture of this building and the backdrop of the mountains, I mean, it's magnificent.
Mükemmel heykeller gördüm ve bu binanın mimarisi ve arkasındaki dağlar inanılmaz der.
The wise man says, that's fantastic.
Bu noktada bilge de çok güzel der.
Where are the two drops of oil?
Peki şimdi iki damla yağ nerede?
The man looks down and sees that on his he spilled the oil.
Genç adam aşağı bakar ve dışarıdayken yağı döktüğünü fark eder.
The wise man says to him, that's the lesson.
Bu noktada bilge der ki bugünün dersi buydu.
Happiness, you can go out, see all the wonders of the world, but not forget about them.
Mutluluğun sırrı şu ki tabii ki dünyanın bütün güzelliklerini görebilirsiniz ama bu iki damla yağı düşürmeyi unutmamalıyız.
So how does this apply to technology? How does this apply to our everyday lives? Well, often, if we think about the context of business, businesses are people.
Peki bu bizim hayatımıza nasıl aktarılabilir? Bir işle, işletmeyi düşündüğümüz zaman işletmeler tabii ki insanlardan oluşuyor ve hayatımızdaki zor şeylerle karşıya çıkmak için çalışıyoruz.
And we're all, as people, number one, battling with the big things in our lives and trying to, at the same time, balance life, whether it's work and focusing on our jobs and our daily tasks, or whether it's family life at home.
Aynı zamanda buradaki ne iş olsun, günlük işlerimiz olsun ya da aile hayatımız olsun, özel yaşamımız olsun.
We worry about the economy, we worry about the industry, the big challenges.
Bunlar hakkında düşünüyoruz. Ekonomiyi düşünüyoruz, endüstriyi düşünüyoruz, karşılaştığımız zorlukları düşünüyoruz.
I'm not the world's leading economist, obviously. We've spoken on where the industry is today.
Dünya çapında ünlü ekonomistlerin bugün endüstrinin nasıl olduğunu konuştuğunu gördük ama biliyoruz ki pandemi akabindeki tedarik zinciri sıkıntıları devam ediyor ve materyallerin maliyeti artıyor ve
But we know that supply chain interruptions continue from the pandemic. We know that raw materials, labor costs are rising. We know that the kind of order fragmentation is getting more and more. Lead times are getting lower.
buradaki
Labor is getting harder to find. People are leaving the industry.
işçi bulması çok zorlaşıyor. İnsanlar endüstriyi bırakıyorlar.
And this keeps us up.
İnsanlar fabrikalara gelmek istemiyor.
But then when we look at the details, we look at the small things in business, and we look at the minutia of it.
Ama detaylara baktığımız zaman, işteki küçük şeylere odaklandığımız zaman,
And what I want to talk about today is the simple concept of measuring content and how it applies to everybody's work and how it applies to an organization.
burada size anlatmak istediğim şey iş, iş içeriğinin nasıl ve bir organizasyona nasıl bunun etkisi olabileceğini bahsedeceğiz ve kalite, maliyet ve zaman içerisinde dengeyi bahsedeceğiz.
We talk about the equation between quality, cost, and time. How do we increase quality without increasing time or cost?
How do we reduce costs without reducing the quality?
taraftan kaliteyi nasıl arttırabiliriz? Kaliteyi düşürmeden maliyeti nasıl düşürebiliriz?
So we try to balance this. And there's a concept called standard minute value, the method to determine the time, to determine the cost.
Bunları konuşacağız ve burada standart minimum kalite denilen bir e,
And it's that small S M V, that single drop of oil, that determines so much big things that happen to us within our, within our businesses, within our manufacturing environment.
terimimiz var ve buradaki bu spesifik terimimiz aslında bizim işletmemizde olan birçok şeyi açıklamak için yeterli bir değer.
Talk about the labor time it takes to produce a garment.
<clears throat> Buradaki bir kıyafetin üretilmesi için gerekli olan e,
Where do you get that benchmark? Some people are just faster at doing certain tasks than others. How do you determine that, that right method?
süreyi e, görmeye çalışıyoruz.
How do you measure that time?
Peki bunu nasıl hesaplıyoruz?
How do you benchmark?
Bu zamanı nasıl ölçüyoruz?
Get that time for a single t-shirt, or a single jeans.
Çünkü bu süreyi tek bir tişört için hesaplayamıyorsak veya tek bir kot için bunu hesaplayamazsak nasıl kapasitemizi oluşturabiliriz?
Well, how do you start planning your capacity? How do you start understanding where you can expand, which customers you can take on board?
Nasıl büyümeyi ve gelişmeyi düşünebiliriz?
How do you start determining which products you can start manufacturing?
Nasıl müşterimizi, hangi müşterilerle çalışacağımızı düşünebiliriz? Hangi ürünleri üreteceğimize nasıl karar verebiliriz?
So when you take the simple concept of how long does it take to calculate a garment or produce a garment, and what is the correct method, that becomes a drop of oil that determines the rest of your manufacturing.
Dolayısıyla bu bir kıyafet üretmenin ne kadar süre alacağını sormak kadar basit bir süre bile aslında sizin üretim sisteminiz hakkında çok şey söylüyor olacaktır ve Coats, Coats Digital'la bir işletme olarak baktığımız zaman çok basit e, şeyler görüyoruz.
When we talk to Coats Digital business, and I'll get into who we are and why we're here, we see simple fact that businesses are made up of people. People add value to organizations.
Dediğim gibi işletmeler insanlar tarafından oluşur ve insanlar bu organizasyonlara değer ekler.
And too often, this is what our businesses look like.
Genellikle işletmelerimiz böyle çalışır ve bir Excel'ler gelecek bir, bir sürü, evet.
Disconnected processes, disconnected data, disconnected insights.
Birbiriyle bağlı olmayan işlemler, insanlar.
Too many people either worrying about the big stuff, what's going on in the world, what's going on in the economy.
Birçok insan çok büyük şeye odaklanıyor. Dünyada neler oluyor, ekonomide neler oluyor ve birçok diğer insan da çok küçük şeylere odaklanıyor.
Too many people focused on just the minute details and forgetting that there's an entire department or organization around them.
Burada devasa departmanlar ve organizasyonlar olduklarını unutuyorlar.
And so we wanted to try and take you on this journey of where we believe technology.
Dolayısıyla sizi burada teknolojinin ve insanların buluştuğu noktaya getirmek istiyorum.
So for us, it's about partnership, it's about collaboration.
Bizim için bu tabii ki işbirliğiyle alakalı, ortaklıkla alakalı ve endüstrideki değişimin buradaki en küçük data noktalarından başladığını görüyoruz ve bunu belirlediğiniz zaman, bunu kontrol etmek kolaylaştığı zaman bu noktada işbirliği yapmak kolaylaşıyor.
Industry transformation, starting at the most minute data points. And once you have that data point, once it's easy to maintain and manage, then it's easy to collaborate. So we work on a simple principle: get the right information to the right person at the right time.
Ve doğru bilginin doğru kişiye doğru anda gitmesi ve doğru kararın verilmesi önemli olan tek şey.
Technology is there to augment human potential.
Teknoloji insan potansiyelini geliştirmek için var.
A quick example, and I'll skip through the challenges.
Ve burada kolay bir örnek göstereceğim size. Çünkü
G S D is both a piece of software as well as a methodology, as well as a way of living and thinking in an organization.
G S D hem bir yazılım hem de bir metodoloji. Aynı zamanda da bir organizasyon içinde nasıl düşünmemiz gerektiğini belirleyen bir şey.
So G S D is founded on industrial engineering principles. It looks at two key, key concepts.
Buradaki mühendislik prensiplerine dayalı oluşturulmuş bir metot.
Method analysis.
Buradaki metotların analizinin yapılması.
So we built up a database of approaches and methodology to manufacturing thousands and thousands of garments.
Bir e, veri tabanı oluşturduk ve
It's been benchmarked.
binlerce binlerce kıyafetin üretimiyle e, oluşturulmuş bir e, data tabanı ve insanlara metot analizi yapmalarını sağlıyor.
It's been tested by industrial engineers. And it gives people the ability to do a subjective method analysis. So take this lovely lady in the middle here, one of our customers, P T Sumber.
Buradaki müşterilerimizden bir, bir tanesi P T Sumberry adı verilen Endonezyalı bir üretici ve iki bin e, kadar dikicileri var ve iç çamaşır üretiyorlar.
They're a large garment manufacturer out of Indonesia. They have about two thousand sewers. They manufacture lingerie, so very intricate work, and they produce around two million pieces per month.
Ve ayda yaklaşık iki milyonluk üretimleri var.
Multiple manufacturing facilities across three different regions.
Ve üç farklı bölgede çalışıyorlar.
They have three different languages, three different time zones, three different cultures, and ways of working.
Üç farklı dil, üç farklı saat, üç farklı kültür ve çalışmanın üç farklı metodu, alışkanlığı diyebiliriz.
Never mind the two sewers sitting next to each other. So when you look at the simple video that's playing on repeat in the background there, what you're seeing is a lady, one of their best sewers.
Ve burada arka planda oynayan videoya baktığınız zaman en iyi dikicilerinden bir tanesi burada mesela ve buradaki eğitimi yaptığımız sırada insanların düşünce yapısını nasıl geliştirebiliriz, bir durumun algılanmasını ve performansın geliştirilmesini nasıl sağlayabiliriz diye düşünüyorduk.
And when we went in and we were doing the implementation and the training, the focus was really on how do we improve people's way of thinking, way of seeing the situation, and driving performance improvement. So she was one of their top sewers. You see she has the pieces on the left-hand side. She's picking up that piece, she's feeding it through the machine, and the S M V for that is zero point one five something something.
Burada soldaki parçayı alıp makinede işliyor ve buradaki S M V ise sıfır nokta on beş gibi bir e, sayı olması lazım.
My eyesight's not so good on my left and on my right. So they were producing, give or take, three hundred eighty-nine, somewhere around there, pieces per hour.
Ekranlarda görebilirsiniz. Dolayısıyla üç yüz elli dokuz kadar parça e, ürün üretiyorlardı saatte.
zero point one five per piece of garment.
Bir parça için sıfır nokta on beş milisaniyelere düşmüş durumdayız artık.
Milliseconds. Second video had nothing to do with software, although we used a benchmark and though we used a method.
İkinci videonun da yazılımla hiçbir alakası yok burada. Tabii ki bunu, e, bu metodu kullandık ve
But what we simply did is we looked at the situation and we moved, firstly, that pile, those pieces, from the left-hand side to the right-hand side, from the outside of the sewing machine to the inside.
buradaki duruma baktık ve öncelikle bu parçaları sağ, soldan sağa taşıdık. Dikiş makinesinin dışından içine koyulmasını sağladık.
So she was not picking up with her left, feeding into her right, grabbing it and then pushing it with her left.
Bu noktada sol eliyle alıp sağ eline verip yerleştirip sol eliyle
Now she had a simple motion of picking with her right, placing it and then and what you'll see is it enabled continuous that truck and trailer type process.
dikmeye başlamıyordu. Şimdi artık direkt sağ eliyle alıp <clears throat> yerleştirip sol eliyle dikle, dikmeye başlıyordu. Buradaki devamlılık sürdüren hareket büyük değişime neden oldu ve buradaki verimliliğe baktığımız zaman buradaki küçük yağ damlalarından bahsetmiştik.
And so when you look at the efficiency, the efficiency went from zero point one five to zero point zero eight.
Buradaki verimlilik sıfır nokta on beşten sıfır nokta sıfır sekiz milisaniye kadar yükseldi.
But the difference exponentially for the business when you look at the bigger picture and how they were competing in the market, how they were able to get their costs down, attract new customers,
Buradaki fark işletme için büyük sayfaya baktığımız zaman piyasada nasıl rekabet ettikleri, maliyetlerini nasıl düşürdükleri, yeni müşterileri nasıl ele elde ettikleri ne baktığımız zaman üretimlerini iki katına çıkardı.
they almost doubled their production. Same factory,
Aynı insanlar, aynı fabrika, aynı makine, farklı metot.
different way of seeing the world.
Dünyaya bakışın farklı bir açısı.
So when we talk about software,
Yani burada yazılımdan bahsederken insanlardan bahsediyoruz.
we talk about implementation and human potential.
İnsan potansiyelinin geliştirilmesinden bahsediyoruz.
About investment and training. And it's our firm belief, two principles.
Yatırımdan bahsediyoruz ve
One, that if you do little things right, then themselves.
buradaki iki önemli prensibimiz var. Küçük şeyleri doğru yaparsan büyük şeyler de kendiliğinden gelecektir.
Partnership is crucial.
Ve buradaki iki nokta, buradaki ortaklık çok önemli.
Partnership across this entire industry. I've listened to some amazing presentations over this last day about change, sustainability.
Bütün bu endüstri çapında birlikte çalışmamız çok önemli. Değişimden ve sürdürülebilirlikten çok bahsettik ve buradaki yaptığımız küçük değişimler aslında en büyük farkları oluşturuyor.
It's the small things we do every day that make the biggest difference. Digital transformation is a big part of why Coats Digital exists.
Dijital dönüşüm tabii ki Coats Digital'ın var olmasının önemli noktalarından bir tanesi.
Who are we? Firstly, so you know us, we're the big three company, we manufacturers ourselves.
Biz Coats grubun bir parçasıyız, büyük bir şirketin parçasıyız ve kendimiz de üreticiyiz ve peki neden bir teknoloji şirketi oluşturduk?
But why is a three company a technology company? We understand the value
Çünkü aslında stratejik bir e, farklılık oluşturabilmek için teknolojinin öneminin farkındayız ve e, global olarak
differentiate. We understand that we need to connect with each other. We need to stay connected to our products. We need to stay connected to our processes. But most importantly, we need to stay connected to our customers.
<clears throat> iletişim kurabilmek için işlemlerimizle, üretimimizle, müşterilerimizle birlikte çalışabilmek için bu şirketi oluşturduk ve daha hızlı adapte olabilmek için bir teknoloji işletmesi e, haline geldik ve
That's what we live, and adapt faster. And so as a technology business, as well as a manufacturing business, we have a unique perspective on the world. We have the ability to bring our expertise from thousands of manufacturers around the world to that single flow on that line and help her swap a simple part
hem bir üretici hem bir teknoloji şirketi olarak aslında benzersiz bir bakış açımız var ve dünya çapında sayısız üretim noktalarında bu kadar sağdan sola geçirmek kadar basit bir
Technology is not a magic
değişimle inanılmaz farklar oluşturabiliyoruz ve teknoloji sihirli bir değnek değil.
something you just wave and all of a sudden
Bunu salladığınız zaman işletmeniz mükemmel olmaz tabii ki ama buradaki dijital dönüşüm, dönüşüm kısmı aslında önemli olan.
digital transformation. It's the people and the process.
Aslında dönüşen yine insanlar.
Digital connect,
Dijital sadece bağlantıyı sağlamayı sağlıyor.
helps you make it stay permanent.
Daha kalıcı olmasını sağlıyor.
And that's the exciting journey that we're on.
Ve buradaki yolculuğumuz bununla ilgili.
Once you have that data,
Buradaki data noktaları var olduktan sonra aslında maliyeti düşürmek, inovasyon geliştirmek çok daha kolay.
easy to reduce. It's no longer about and we're here to help.
Ve ucuz bir iğne almakla ilgili değil, akıllı bir iğne bulmakla ilgili.
So the exciting thing for us is why we're here today at T G S D.
Ve burada T G S D'de Yeni ekibimizi oluşturduk ve hepinize çok yakın olacak buradaki başlattığımız ekibimiz ve kendi dilinizde, kendi zamanınızda, kendi fabrikalarınızda size destek olmak istiyoruz ve ekibimizdeki arkadaşlarımız da size destek olmak için sabırsızlar.
Started our new Office from each and every single one of you. Consult with you in your language, and spoken to them on this. And we look so forward to Turkey and with
Türkiye'deki birçok etkinliğe ve sizinle birlikte çalışmaya dört gözle bakıyoruz. Sizin için metotlarınızı optimize etmek, tasarımınızda, üretim planlamasında
method optimized costing, production planning, shop. We're looking to build a technology
ve birçok farklı operasyonda destek olabileceğimizi düşünüyoruz ve biz teknoloji platformlarını kullanarak müşterilerimizin gelişimine destek olan bir firmayız ve bu endüstriyi de dönüştürmek istiyoruz ve
and enables technology platforms starting her career, coming into
şu an kariyerini yeni başlayan genç bir dikicinin başka bir fark olmadan buradaki işbirliğimizle ve teknolojiyle bir gün bir C E O olabilmesini istiyoruz.
through technology, through training, through partnership.
Benim anlatacaklarım bu kadardı. Çok teşekkür ediyorum Coats Digital'ı buraya davet ettiğiniz için.
Çok teşekkür ediyoruz. Wesley, thank you very much. Please, uh, you can wait.
Pleasure.
Teşekkür ediyoruz.
Takdim etmek üzere T G S D Başkanımızı sahneye davet ediyoruz. Buyurun.
Yeah, pleasure.
Evet. Ha, yok. Peki. Peki.
Absolutely. I was already on LinkedIn. Yeah, thank you. Thank you for hosting us.
Thank you very much. Evet, bundan sonra bir iki oturumumuz daha var. Ee, demeyeceğim. Ee, <laughs> sonuna geldik. Hakikaten ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu saate kadar bizlerle oldunuz. on beşinci İstanbul Hazır Giyim Konferansı'nı hep birlikte burada yaşadık. Green Revolution dedik, Yeşil Devrim dedik. Önümüzdeki sene inşallah yeniden buluşmak üzere efendim. Allah'a ısmarladık.